Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte denize gidiyoruz. Deniz vlog yapıyoruz. Şu an abimi bekliyoruz. Biz giymiştik. Abimi bekliyoruz. Tıraş olmaya gitmişti. Sonra denize geçince görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sahile geldik. Çok kalabalık. Şu an ileri değil de şurada. Arkadaşlar oraya gidiyoruz. Güzel. Ama şu an mikrofonum var, giremeyeceğim. Mikrofonu çıkartayım mı? Şu an su çok ılık. Çok ılık. Şu an dalacağım. Size göstereceğim. Ama çok iyi dalıyorum. Bakın. Çok güzel. Su çok güzel arkadaşlar ya. Çok ılık bir de. Şu an geliyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle yapınca havada kalıyorsunuz. Böyle. Bakın şu an burası. Ayağımı şöyle havada tutacağım. Bak bak. Böyle. İçine böyle. Ama baba. Annem de kaldı arkadaşlar. Ama çok, arkadaşlar çok güzel. Bakın. Arkadaşlar şu an gidiyoruz abimle. Geliyor o taraflarda. Ama arkadaşlar niye bu kadar güzel su anlamıyorum. Bir de biraz hafif dalgalar var. Şimdi taş alacağım. Bir, iki. Arkadaşlar. Bir daha alacağım. Şöyle şuraya anne gel.
Atıyorum.
Derin derin.
Bir, iki.
Kurtar, kurtar gel. Anne, anne, anne.
Tut, tut.
Boğulurum diye. Bakın.
Gözlüğün güzelmiş.
Arkadaşlar biraz çok güzel su. Ay.
Evet.
Atlıyorum burada.
Ay, ne yaptın ya?
Anne.
Ay, arkadaşlar. Anne, ortada kaldım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir anda olur gibi oldu. Anne gel. Kan geliyor. Vallahi abim geliyor.
Yok bak.
Ayağım arkadaşlar değiyor burası yuka. Oldu şaka alın. Yuka anne, anne uzaklaşma. Anne geliyor. Anne.
Üstüme bak arkadaşlar.
Şu an bizde burası bakın. Kaç metre geldik ama ayağım. Ay tip ya baktım. Ayağım şöyle yapmıştım. Kaç metre geldik hala. Yüzeceğim şimdi. Uy. Ben korkuyorum dalga geldiğinde arkadaşlar. Böyle bir yükseklik oluyor. Bu yükseklik işte. Dalga geldiğinde atlayalım. Bir. Abi. Seyrettim arkadaşlar. Arkadaşlar anneme bir gideceğim.
Evet arkadaşlar. Suyun altında kaç saniye duracağım bakın.
Arkadaşlar çok güzel çıktı.
Bizi ne kadar uzağa gideceğim bakın.
Şimdi gözlüğümü takacağım. Ya. Arkadaşlar ben gidiyorum. Çok eğlenceli deniz ya.
Atlayacağım arkadaşlar, telefonlara dikkat.
Yüzme kursu da vardı ama bugün maalesef bir işimiz çıkmıştı, gidemedik. Saat de 5 olmuştu zaten. İşimiz çıkmıştı. Şimdi alacağım.
Anne şurada ot var.
Şimdi arkadaşlar kum alacağım sizin için. 1, 2. Ya Kerem. Sen şu an ayakta mı duruyorsun? Arkadaşlar şu an gidiyorum. Arkadaşlar bakın. Kameranın oraya kadar gidiyorum. Evet.
Ay oraya gittim. Arkadaşlar şu tarafa doğru gidiyor. Buraya doğru. Bir derinleşti. Arkadaşlar Kerem Kerem ne olur. Ya. Abi geliyorum. Anne. Anne. Ama dalga sen çalışma. Sen burada bekle. Anne şu an parmağım ucu değiyor. Ama çok güzel. Ya ayağım değmiyor. Arkadaşlar şu an size şov yapacağım. Ay, aa, durun. Arkadaşlar. Anne bir gelsene yaklaş. Bir şey diyeceğim. O da var bir şey var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Anne atma. Anne gel gel. Anne açma.
Arkadaşlar bakın bir daha yapacağım. Bir daha bilerek yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yapmayın.
Hayır anne hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Allah Allah. Anne ya çok derin nerede?
Arkadaşlar gözlüğü kesiciye sokuyorum.
Kerem oraya. Kerem oraya ama.
Ama boynumda.
Arkadaşlar. Anne. Anne. Anne ya. Ya anne. O ne ya? Ya anne sen beni kapına kadar yap. Gel gel gitme.
Arkadaşlar telefonu yeri soktu bu suya.
Bakayım arkadaşlar. Ya. Ya. Anne. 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 Ya. Parmak ucu değiyor ayağım.
Allah'tan bir şey olmaz iPhone. İzleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ya burası daha yukarı.
Kübra osuruyormuş şakası.
Arkadaşlar boğulacak gibi. Ya bana.
Arkadaşlar Kübra osurdu sudan.
Yo Bayağı büyük dalga geldi.
Arkadaşlar size kum bulup geleceğim arkadaşlar dipten.
Arkadaşlar ben bir gözlüğümü takayım. Ya hayır. Anne sen tak gözlüğümü, takamıyorum dalga olduğunu. Şöyle olacak. Gel. Arkadaşlar abim. Şu an yüzeceğim, gözlüğümü takabilsem. Tamam ya. Arkadaşlar.
Bu olacak ya veriyorum.
Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şişemizi getirmişler. Şu an içine bunu su dolduracağız. İçine su doldurduk gördüğünüz gibi. Abi bak sabah bitmiş. 1, 2. En iyisi. Arkadaşlar. Aldım şu an. Arkadaşlar işte işlem yapacağız. Şu şişeleri buraya bırakıyorum. Arkadaşlar bakın 1, 2, 3. Şimdi denizden çıktık, eve doğru yürüyoruz. Şuradan geçmek istedik. Şuradan geçmek istedim.
Olsun.
Dur anne ya, geri batıyor.
Tamam çık.
Anne benim. Evet arkadaşlar şu an denizden çıktık, banyomuzu yaptık. Ben saçımı kurutmak için bunu takıyorum. Şimdi videoyu kapatacağız. Abone olmayı ve ziline basmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.